Acaba hangisini yaptırmalıyız? Hangisi bizim için etkili? Aslında bence klinik şartlarında hızlı e, ve etkin uygulamalar çok önemli. Mesela egzozom da özellikle yüzde, ciltte, geçmeyen yaralarda, akne, skar, ondan sonucuma gençleşme, yani bizim mezoterapilerle de kombine edebileceğimiz bu uygulama.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ve kısaca egzozom e, aslında bizim ihtiyacımız olan, yaş aldıkça ihtiyacımız olan o aktivasyonu veren e, bir kofaktör gibi düşünmek lazım.
Kesinlikle. Doğru.
E, biz egzozomu nasıl yapıyoruz? Kısaca ondan da bahset.
Şöyle, sizlerden e, kırk cc kadar bir kan alıyoruz. E, bunu belli başlı santrifüj protokolüne tabi tutuyoruz. Bu yaklaşık olarak beş e, santrifüj protokolüne tekabül ediyor. Bu e, santrifüj protokolünün sebebi şu, e, o egzozomlar aslında açığa çıkmayı bekleyen bir protein sentezleri. Bunu açığa çıkarmak için aslında e, beş santrifüjlük bir işlem var. Öncelikle e, bunun öncesinde daha doğrusu bunları strese sokup aktif hale gelmesi gerekiyor. Trombosit kaynaklı olduğu için.